Şanlıurfa'nın Viranşehir ilçesinde üç kişinin yaralandığı kaza anı güvenlik kamerasına saniye saniye yansıdı.
Kaza Şanlıurfa Viranşehir ilçesinde meydana geldi. İddiaya göre direksiyon hakimiyetini kaybeden sürücü önce yoldaki bir araç ve motosiklete, daha sonra ise park halinde duran araçlara çarptı. Kazayı gören vatandaşlar durumu sağlık ve polis ekiplerine haber verdi. Kazada üç kişi yaralandı. Kısa süre içerisinde olay yerine gelen sağlık ekipleri ilk müdahalenin ardından yaralıları Viranşehir Devlet Hastanesi'ne kaldırdı. Viranşehir Ceylanpınar yolunda meydana gelen kaza güvenlik kameralarına yansıdı. Görüntülerde direksiyon hakimiyetini kaybeden sürücünün park halindeki araçlara çarptığı görülüyor. Meydana gelen kazada üç kişi yaralanmıştı. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.